Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet.
Merhaba arkadaşlar, bugün Gastroşef'te ben varım. Ben Merve Aydın, pastacıyım. Size bugün İzmir bomba yapacağım. İzmir bomba önce sıvıların karıştırıldığı, daha sonra kuruların eklendiği bir hamur yapılarak, onu dinlendirerek ve sonra içi dolguyla pişen bir bomba. Güzel bir tarif ama bir taneden fazla genelde yenmiyor. Önce sıvılarımı atıyorum. Burada dikkat edeceğim şey suyun hepsini atmamak. Hamurun kıvamına göre sonradan su ilavesi yapılabilir ama un ilavesini tavsiye etmiyoruz. Çünkü ince çıtır bir hamur olması gerekiyor. O yüzden suyun bir kısmını atacağım. Sıvı yağ ve suyu attım. Şimdi içine unumu, nişastamı ve şekerimi atacağım. Bir de vanilyam var. Bunları hamur haline getireceğim. Malzemeleri altta yazıyoruz ya da sağda solda nerede olursa altta yazıyoruz. Biraz da şeker. Şekeri bir yemek kaşığı atıyorum. Hamuru çok tatlı olmayacak çünkü içi zaten ciddi dolgulu bir hamur. O yüzden gerek yok. Şimdi hamuru birazcık topladı. Böyle ele yapışmayan yumuşak kulak memesi dediğimiz şey tam olarak burada geçerli. Biraz da elimle yoğuracağım, toplayacağım bütün kurularını. Bu aşamada tezgaha da alabilirsiniz hamuru. İçinde olabildiğince pütür bırakmamaya dikkat edeceğim. Hamurumu dinlendireceğim. Sonra porsiyonlayacağım küçük parçalar halinde. Sonra da ince ince açacağım ve içini dolduracağım. Bir yarım saat yirmi dakika dolapta dinlendirmemiz önemli. Hamurum hazır, dinlendi, soğudu. Birazcık açacağım. Açacağım dediğim yine unladım tezgahı, biraz yapışkan bir hamur çünkü. Şöyle rulo haline getirip porsiyonlayacağım. Bu yaptığımız ölçüden yaklaşık böyle sizin istediğiniz büyüklüğe göre değişir. on on beş tane rahat hamur çıkıyor. Bomba çıkıyor. Porsiyonluyorum böyle küçük küçük. Daha sonra bunları açacağım elimde. Şunları birleştireyim. Bunların hepsini küçük yuvarlak haline getireceğim. Buraya ayıracağım. Şimdi de çok unlamayacağım çünkü hamurun birbirine yapışmasını da istiyorum. Çok azıcık serptim, şöyle dağıttım. Açacağım.
Hamur yapışkan bir hamur ama yapışkan olması gerekiyor zaten o inceliği sağlamak için. Öyle sağlısı oldu.
Çalış çalış. Ne güzelmiş böyle ya valla.
Değil mi? İnce açıyorum. Sonra artan yerlerini elimle topladıktan sonra halledeceğim. Keseceğim fazlasını. Ben sıkma torbasıyla koyacağım ama siz isterseniz elinizle kaşıkla koyabilirsiniz.
Çok güzel.
İnce bir yuvarlak. Kapatırken bohça yapıyorum. Burada önemli olan bu alt tarafa gelecek bu bohça.
Hulusi nerede?
Kapattım. Şurada dikkat edeceğim şey fazla hamuru almak. Elimle keserek ya da bıçakla. Olabildiğince az hamur bırakarak böyle bir hamurum olacak. Yuvarlak küçük. Hazırladığım tepsiye yerleştireceğim bunları. Dolduracağım tepsileri. Evet, şimdi bombalar hazır. Fırına atacağım. iki yüz yirmi derecede önceden ısıttığım fırına yedi sekiz dakika. Öyle.
Yok, arkaya doğru.
on üç tane falan çıktı ama sizin yaptığınız inceliğe ve büyüklüğe göre.
Heh.
Tamam. Yaptığınız inceliğe ve büyüklüğe göre değişir. Çok pişmeyecek. Sadece dışının böyle bazı bölgeleri kahverengi olduğu zaman tamam. Şimdi fırına atıyorum.
Okey.
Bombalar pişti. Şimdi size açıp bir görüntüsünü göstereceğim.
Hmm.
Evet, bomba pişti. Böyle akışkan güzel bir kurabiye oldu. Gastroşef'e ev sahipliği için teşekkür ederim. Kanala abone olun. Buradan buradan her yerden. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Yeni tariflerle Gastroşef sizlerle olacak.
On numara beş.
Evet.
Süper.